Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını Ferit diziden ayrıldı. Yalı Çapkını dizisinde Ferit karakterine hayat veren Mert Ramazan Demir diziden bakın neden ayrıldı. Bu güzel videoya geçmeden önce de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle kimler Yalı Çapkını dizisini seviyor sayımızı görelim. Yayınlandığı tarihten itibaren reyting rekorları kıran Yalı Çapkını dizisinde Ferit karakterine hayat veren oyuncu Mert Ramazan Demir Yalı Çapkını dizisinden ayrıldı. Herkesi bu haber üzdü. Herkes aklına Seyfer olmayacak mı dedi. Evet, bir müddet Ferit karakteri dizide olmayacak. Ferit karakterine yurt dışına çıkıldı denilecek. Oysa ki Ferit'in diziden ayrılma sebebi farklı bir şeydi. Yayınlandığı tarihten itibaren de reyting rekorları kıran dizide büyük bir başarı elde eden Ferit karakterine hayat veren usta oyuncu Mert Ramazan Demir diziye veda etmek zorunda kaldı. Dizinin yayınlanacak bundan sonraki bölümlerinde Ferit olmayacak, ancak bu geçici bir süreliğine olacak. Çünkü Ferit'in uzun yıllardır askerlik görevini yapmadığı belliydi ve bu sebeple dizi erken sezon finaline girecek ve Ferit karakterine hayat veren oyuncu Mert Ramazan Demir de Hatay İskenderun'da vatani görevini yapmak için, askerlik görevini yapmak için diziye kısa süreliğine veda etti ve yeni sezonda Eylül ayından itibaren yeni sezonda Ferit karakteri dizimize dahil olacak ve Seyfer aşkı, yani Seyran ve Ferit aşkı kaldığı yerden devam edecek ve böylelikle Yalı Çapkın'ın yeni sezonunda Ferit diziye devam edecek. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.